Merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Minecraft Hunger Games'in 2 ya da 3 olması lazım. Onlardan birine hoş geldiniz. Evet, 9 kişi, zoh be, az kişiydi, inşallah yenerim. Bu mapı da hiç bilmiyorum. Bir team diyor birkaç. Ben nereden bileyim nasıl dışarı gideceğim diyor. Bana ne amına. 6-5, inşallah kazanırım. 2 1, hop hop hop, uç uç uç. Ya şan evladı. Aa. Ah, aldım bir şeyler. Gi gi gi. Bunlar, oh be, süper başladık da bir kılıç aldım tek. Hangi yavşağın evladı vuruyor? Ah siktir. Aha, biri öldü arkada. Tam arkamda biri öldü bir de. Kaç şu şimdi. F5 yap. İyi, arkamdan gelen yok. Değil mi? Evet. Ah siktir, adam geliyor. Kaç. Ben niye bu aralar çok küfür ediyorum ya? Biri bana söylesin, ben niye çok küfür ediyorum bu aralar? Ha. Kaç. İlerle. Kaç diyorum ya. Yaramın başı arkamda ya. Diamond'la döverim la seni. Ben mi yanlış görüyorum? Arkamda değil mi lan? Ha! Bir daha F5 yap. Arkada değil sanırım. İyi. Şurada da bir envanter düzeni çekebiliriz. Adam geliyor mu? Gelmiyor. İyi. Tamam. Şu anda benim neye ihtiyacım var? Bir çubuk, bir tane daha diamond. Elmas kılıç yaparım. Setim çok iyi. Aynen, bir kaskla bot, bir de demir ya da zincir bulursam süper bir set oluyor. En baştan full set olduk. Ona çok sevindim. İnşallah kazanırım ya. 6 kişi. İlk defa bu şeyde kazanacağım. Bu arada arkadaşım premium'undayım. Onunla oynuyorum. Aa, chest. O tahta kılıç iyi. O çubuk buldum. Bir tane daha diamond bulursam veya bir tane daha demir. Demir kılıç ya da şey yapabilirim. Al buraya koy. Çiğ balık mı? Olsun. Balık zehirlendirmiyor. Zehirlemiyordu herhalde.
Ne yiyeyim? Hiçbir şey yemeyeyim ya. Gerek yok. Yerim ya. Bir tane daha tahta kılıç. 3'e koy. Al. Alma. Al. Ne yiyeyim? Ha, havuç var, onu yiyeyim. Buran nereye gidiyor ki? Gitmeyeceğim. 6 kişi kaldı. Bir şöyle bir tane de adam gibi bir kılıç yapsam. Bir de yay lazım. Okum da yok. Yayla ok lazım bir de. Ha, oku şu anda yapabilirim sanırım. Demir, çakmak taşı ve tüy gerekiyorsa eğer yaparım. Ha, çubuk değil mi? Aynen var. Bir şey lazım. Crafting table lazım. Bir de diamond'ı bulursam. Dıtmışım, sikmişim oku diyeceğim. İçeride televizyon çalışıyor, evde de tekim. Parkur yeteneğim 0. Şu anda da anlayacağınız gibi. Aa, şey var orada. Şöyle zıplayayım. Hadi sen ama. Oğlum zıplayamıyorum bile. Ha, şuraya çık, buradan zıpla. Aynen. Hadi. Hayır. Ha. Şuraya çık. Allah Allah. Niye çıkamıyorum? Hah. Yalnız bir de şuradan çıkılıyorsa bana koyar diyecektim. İyi ki çıkılmıyormuş. Of, niye kastı ya? Ya niye bu kadar kastı? Oha. Ha. İyi, düzeldi. Action yazısı olacak şurada koskocaman. Lan. O 4 kişi. Ya bir çıkamadım ben de şuraya. Hah. Ya çıktı. Neyse bir de ok yaparsam süper. Aa, aynen, çalışma masası lazım. Buradan nereye gidiyor? Oha, ne oluyor? Sakin ol şampiyon. İyi. Neyse gidilmiyor oraya da. Böyle mi oraya da? Buradan oho. Neyse boşver. Aa, dur. Aa, burayı bilmiyorum. Aynen. Bu map'ı hiç bilmiyorum sanırım. Sanırım hiç bilmiyorum.
Ay. Heh. En azından taş kılıç oldu. Güzel. O golden apple. O süper. Şunu çek. Of. Şunu çek. Bunu buraya koy. Bunu buraya koy. Bunu al. Bunu çek. O iyi, ok da buldum. O güzel. Güzel güzel. Süper. Demir kaskı da tak. Bir de güzel bir şey bulursam. Bir diamond bulsam var ya, süper olur be. İyi, şurada da var. Aa, end portal. Varmış. O iki kişi mi kaldı? Yok, üç kişi kaldı. Bir maç başlayacak. Of, kasmasana ya. Balığı yiyeyim. Bir de domuz pirgolası yiyeyim. Biftek al, patates al. Burada da bir tane chest yok. Lan çıkamadım. Ha. İyi burada. O burada üstte çıkılıyor. Allah, biri daha var. Ha, yokmuş. Yanlış görmüş. Ah. Canım gitti. Lan ne oluyor ya? Bu kadar kasıyor. Aha, chest. 10 saniye kaldı. Hadi bir. Hadi bir demir kılıç be. Çıkmadı yala. Ah. Nasıl? Oo. Abo. Tim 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 tim. Elmas kılıçlıya karşı team olduk derken olduk mu? Team. Aa, telefon çalıyor. Lanet gelsin, açarım birazdan. Tabii ki adam öldüğünce o da bana dalacak ama niye bu kadar kasıyor ya? Of, telefon da çalıyor. Al onu hadi adam. Elmas kılıç, elmas kılıç. Oradan of. Kasma. Elmas kılıcı adam aldı ya. Zincir botu gel. Hadi be. Neyse, bu videoyu koyarım. Hadi görüşürüz.